Bir danışanım dedi ki, hocam her kavgamızda ve tartışmamızda eşim beni aşağılar, bağırır, çağırır, yerin dibine sokar, hakaret eder, küfreder, beni adeta bitirir ama sonra aradan yarım saat geçer, eşim toparlanır ve hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam etmeye başlar. Ama ben toparlanamıyorum. Her tarafımı yıktı hocam benim diyor. Fakat eşim gelir der ki sen niye trip yapıyorsun? Niye tepki veriyorsun? Ne olmuş ki? İki laf söyledim de ne oldu ki deyip benim normal hayata dönmemi ister. Arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Birinin bacaklarını kırıyorsunuz, hadi yürü diyorsunuz. Kollarını kırıyorsunuz, hadi tut diyorsunuz. Ya bu eşinizin duygularını mahvettiniz. Duygularını darmadağın ettiniz. Eşiniz bir anda nasıl toparlanacak? Kavganızı medeni bir şekilde yapın. Eşinizin kolunu kanadını kırmayın. Medeni o tartışmadan sonra kaldığınız yerden hayata devam edebilirsiniz. Ama siz tartışmıyorsunuz ki, siz savaşıyorsunuz. Psikolojik olarak eşinizi adeta silah gibi tarıyorsunuz. Duygularını delik deşik ediyorsunuz. Sonra kaldığımız yerden hayata devam edelim diyorsunuz. Bu gerçekçi değil ve mümkün değildir. Lütfen tartışmalarımızı medeni bir şekilde yapalım ama uslubumuz bozulmuşsa, eşimize zarar vermişsek de gidin duygularını onarın. Ondan sonra kaldığınız yerde hayata devam edin.